seksen beş milyon vatandaşının her birini şefkatle kucaklayan
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla gerçekleşen İstanbul Esenler'de dev kentsel dönüşüm projesinin ilk etabının teslim törenine katıldı. Buradaki konuşmasında tarihi bir günün yaşandığını belirten Bakan Kurum, Esenler'de yükselen altmış bin konutluk kentsel dönüşüm projesinin ilk etabının tamamlandığını söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'umuzdan başlattığı Türkiye'nin büyük dönüşüm hareketinin en önemli adımlarından birini atıyoruz. altmış bin konutluk kardeşlerim, tam altmış bin konutluk dünyanın en büyük kentsel dönüşüm projesinde ilk anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. iki bin otuz yuvamız, iş yerlerimiz, ülkemiz için, milletimiz için, İstanbul'umuz için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi sekiz yıl önce İstanbul'da şehircilik adına çığır açtığına işaret eden Kurum şunları kaydetti.
Güzel hikayeler şöyle başlar ve şehre bir adam gelir. İşte doksan dört yılında İstanbul'umuzun makus talihinden kurtarmak için bu şehre bir adam geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Geldiğinde geceler vardır, dirilişe gebedir. Geceler vardır, bir çağ kapanır, yeni bir çağ açılır demiştiniz. İşte bundan tam yirmi sekiz yıl önce İstanbul'da adeta yeni bir eser, hizmet, şehircilik çağı açtınız. Sultan Fatih'in şehrinde medeniyet yürüyüşünü kaldığı yerden yeniden başlattınız. İstanbul'umuzun kangrene dönüşmüş sorunlarını bir bir aştınız. Hilal ve Başak konutlarıyla başlattığınız sosyal belediyecilik devrimiyle yepyeni bir dönemin ilk işaretlerini verdiniz. iki bin iki yılında İstanbul'dan başlayan bu eser siyaseti seksen bir ilimizde dalga dalga yayıldı. iki bin üçte planlı şehirleşmeyi, iki bin on ikide bedeli ne olursa olsun yapacağız diyerek kentsel dönüşüm seferberliğini başlattınız. Ve bu çerçevede değerli kardeşlerim, bu cennet vatana üç milyon yeni yuva kazandırdık.
Sahada devam eden üç yüz elli bin konutun inşasıyla ülkemize hizmet ediyoruz diyen Kurum, Eylül ayında da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin yapılacağını anımsattı.
Medeniyetimizin Yeşil hassasiyetine sadık kalarak yaptığımız millet bahçelerimizle, aslında uygun olarak yenilediğimiz tarihi kent meydanlarımızla, yüz kırk bini İstanbul'da olmak üzere sahada devam eden üç yüz elli bin konutun inşasıyla ülkemize hizmet ediyoruz. Bugün de doksan dörtte başlayan kutlu yolculuğun en kıymetli adımlarından birini atıyoruz. Ve Esenler'de tam altmış bin konutluk dev projemizde inşasına başladığımız, TOKİ başkanlığımızla yapımını yaptığımız dört bin dokuz yüz kırk bir konutun iki bin otuzunu işte kardeşlerimize teslim ediyoruz. İnşallah Eylül ayında da Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini milletimize müjdeleyecek. Nasıl yirmi yılda bir milyon yüz yetmiş bin konut yaptıysak, yeni yirmi yıllarda da inşallah yüz binlerce konutumuzu aziz milletimize armağan edeceğiz. Ve buradan Esenler'den, Esenler Meydanı'ndan, tarihin önünde, Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzurunda, Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında milletimize söz veriyoruz. Bu cennet vatana, bu aziz millete, sizlere hizmet etmek bizim boynumuzun borcudur.